Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı tarafından dar gelirli vatandaşlar için başlatılan Bir Ekmek Bir Çorba projesi Akdeniz ilçesi Barış Mahallesi'ndeki Roman vatandaşların hizmetine de sunuldu. Akdeniz Roman Dernekleri Federasyonu Başkanı Ali Dalyan, pandemi sürecinde ciddi mağduriyet yaşayan Roman vatandaşların ekmek ve sıcak çorbayla desteklenmelerinin çok önemli olduğunu belirtti.
Pandemi sürecinde hakikaten çok ciddi mağduriyet yaşayan Roman Pandemi sürecinde hakikaten çok ciddi mağduriyet yaşayan Roman vatandaşlarımıza böyle sıcak çorbayla desteklenmeleri çok önemli bir çalışma. Yani ekmeğini ve çorbasını paylaşması bizim için çok kıymetli ve çok değerli. Çünkü çok ciddi manada bir e, yoksullukla mücadele eden bir grubuz artık. Yani bu e, süreçte e, bu tür çalışmaların, bu tür aktivitelerin katkıları çok önemli ve çok kıymetli. Tabii bunu tüm diğer yerel paydaşlara da örnek teşkil etsin de istiyoruz ki insanlarımızın hakikaten bu mağduriyetini şu kötü günlerde, şu kötü süreçte yanında olmaları ki Büyükşehir Belediyesi'nin böyle önemli bir katkı sağlıyor olması da hakikaten e, takdir edilecek bir şey. Biliyorsunuz romanlar için marjinal mesleklere uğraşıyor ve aslında sokaktan para kazanan, birçoğu sokaktan para kazanıyorlar. Bir de müzisyen olan gruplarımız var. Onlar da şimdi bu süreçte çok büyük bir mağduriyet yaşıyorlar. Edindiğimiz bilgiyle de üç çeşit yemek de Sayın Başkanımızın da böyle bir katkısı daha olacak. Üç, üç çeşit yemek de burada kardeşlerimizle buluşacak. Aşımızı paylaşarak bugünler böyle olacak. Yani paylaşırsak tok oluruz felsefesiyle yapılan bu katkı çok kıymetli ve çok değerli ve bu kötü günümüzde yanımızda olan e, Büyükşehir Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyoruz.
İyiyim, bomba gibi.